Tekrar Laterna T V'ye hoş geldiniz. İlk bölümde genelde motor sporları maceralarınızın nasıl başladığı, nasıl ilerlediğini gördük. Şimdi bu bölümde de böyle bir takım mutlaka bu kadar sene içerisinde değişik hatıralarınız vardır. Onları alalım. Önce baban galiba söyleyecek.
Ya tabii ki bir kere acı hatıramız yok diyebilirim. Şükür Allah öyle bir şey göstermedi. Hep tatlı anılarla geçen baba oğul yarış şeylerimiz oldu. Gecelerimiz, hafta sonlarımız, hafta aralarımız. Yani şimdi öyle bir şey ki yaz tatili programlarımızı tabii ailenin geri kalanı da istiyor. Bir yere tatile gidelim. Biz de istiyoruz ama önce açıyorduk yarışma takvimi. Onun yanına açıyorduk o seneki Formula bir şampiyonası hangi hafta sonları. Boş bir hafta sonu yakalayabilirsek aradan tatile gidiyorduk. Öyle tatili yarısından geri dönmek durumunda kaldığımız dahi oldu. Böyle güzel, hoş bir şey geçirdik ama tabii çok hoşuma giden bir anımı söyleyeyim. Demin Efe bana hatırlattı. Şimdi yıl iki bin on falan herhalde. Az önce, önceki bölümde de anlattığım gibi Efe'yi rakip bir takıma verdim. Hani dedim sizle yarışsın, size faydası olsun ki gerçekten oluyor. Ben de çok iddialı bir takımda, kendi takımımda yarışıyorum. O arada televizyon kanalları gidiyor, geliyor, bizlerle röportaj yapıyor. Çok ilgi uyandırdı baba oğul yarışıyor olmamız. İşte soruyorlar, ona soruyorlar, bana soruyorlar. Diyor ki sürekli, <laughs> babam ben fena geçerim. <laughs> O... Oğlum düzgün konuş. <laughs> Babam beni yakalayamaz, şöyle böyle falan filan. Şimdi günlerden bir gün ben bir de çok centilmen bir yarışçı olarak tanınıyorum. Pist üzerinde hani öyle fazla kimseye çarpmadan, yoldan atmadan fazla değil. Çarpmadan ve yoldan atmadan kullanıyorum ama bu o kadar beni <laughs> kızdırdı ki. Mal da benim, oğlum. <laughs> Çıktık, pistte yarışıyoruz. Tabii gerçekten benim onu yakalama şansım yok. Hem tecrübe edindi artık hem de kilosu hafif. Adam uçuyor. Fakat işte şans bu. Yağmur başladı. Şimdi kartingde de yağmurda kilolu pilotlar avantajlı hale geçmeye başlıyor ki yola tutunabilmesi için. Bir baktım önde sürüne sürüne biraz ileride bir araba gidiyor. Yaklaştım, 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 yaklaştım. Bir de tabii yarışı kontrol eden gözetmen, hakem gözetmenler var. Onların da göremeyeceği bir noktada ha sen şimdi görürsün dedim. Sen babamı geçerim şöyle böyle. Efe'ye arkadan bir ufak dokunuş. Efe bız çimlerden lastiklere. Bir dahaki tur döndüm geldim yanından geçiyor bana hala bana el konuşuyor. <laughs> İnmiş babam bana çarptı yoldan attı. <laughs> Arabanın içinde gül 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 geldi. <laughs> Öyle eğlenceli zamanlarımız da oldu.
<laughs> Peki bunun intikamı olmadı mı?
Yani sezon içerisinde elbet almışımdır ama ben ben de öyle çok temas eden bir pilot değilim yani. <laughs>
Ama baksana adam hırs yapmış böyle.
Yani bu altı saatlik yarışlarda tek başımıza yarışmıyorduk. Takım halinde yarışıyorduk. İşte dörder kişilik ya da beşer kişilik takımlarda. Babamla sezon içerisinde aynı anda pist üzerinde olduğumuz hani çok vakit olmuyordu. O yüzden
Kimin bineceğine ben karar veririm.
aynen.
Onun da piste çıkar mıyım? <laughs>
Bir daha diyorsun, olay bitmiş zaten.
<laughs> Bitmiş. Denk getirmiyordum. Yani beni pist üzerinde yanımdan hiç geçmedi. O fırsatı vermedim. <laughs>
Peki sende var mı Efe?
Bende de yani öyle çok kötü bir anı ben de yaşamadım. Güzel anılarım oldu tabii ki. Ee, anlatabileceğim iki bin on bir senesinde Körfez Yarış Pisti'nde düzenlenen Avrupa Şampiyonası yarışında kötü bir başlangıç yapmıştım. Temas yaşayıp ilk yarışı sonlarda tamamlamıştım. Yani yola devam etmiştim ama gerilerde tamamlamıştım. üç tane daha yarışta iyi performans gösterip hiç beklemediğim bir sonuçla üçüncü bitirmiştim. En iyi anılarımdan biri o olabilir.
E gerçekten şimdi yani Doğu Avrupa Şampiyonası'nın Türkiye ayağı yapılıyordu. Yani hem kendisi için güzel bir anıdır hem de gerçekten benim için de yani orada birçok ülkenin bayrağı çekilirken üçüncü podyumunda da Efe'nin Türk bayrağıyla çıkmış olması ki birincimiz de yine Türk bayrağıyla çıkan o zamanki arkadaşı Batuhan'dı. Güzel bir sahneydi yani.
Orada bir de güzel bir detay daha var. O yarışı sanırım Serhan Acar kendisi gelip canlı olarak orada seslendirmişti.
Yani o bilgiyi verelim tabii, izleyicilerin hepsi bilmiyorsa Serhan Acar çok uzun senelerdir televizyonlarda Formula bir yarışlarını o heyecanla anlatan kişidir.
Tabii tabii.
Yani kendi fanatikliğiyle anlattığı için yepyeni Formula bir fanatikleri yarattı anlatımıyla.
O da anlatınca sizin için çok değerli bir şey oluyor.
Çok kıymetli.
Tabii, evet.
Bu şimdi baban seyahatlerden bahsetti. İşte babalar bir odada yatıyorlar, çocuklar bir odada yatıyorlar. Oralarda ne yapıyordunuz? Böyle televizyonda oyun mu oynuyordunuz? Ne yapıyordunuz?
Yani orada işte çok güzel anılar orada olmayabilir. Yani hamam, hamamda yakıldı.
Babaları kızdıracak hanım.
<laughs> Bir hamamın ya- yanma durumu oldu mesela, otelin hamamının.
Ya şimdi neticede çocuklardı. Biraz da yaramazlardı. Arkadaşları da öyle. Genelde bu işe babaların getirmesinin sebebi bu çocuğun gelişim döneminde bu yaramazlıkla giderse tehlikeler var, kontrolüm altında bulunsun. Gerçekten ben bunu düşünerekten yani hafta sonlarını beraber geçirelim. Sokakta nerede olduğunu bilmeden geçirmemesi gerekiyordu. Diğer babaların da bir kısmı öyle. Fakat işte biz bazen hata yapıp hadi siz beraber kalın diyorduk işte. Ondan sonra artık ne çıkarsa bahtına. E diyoruz ki bakın yarın yarışınız var çocuklar, tamam mı? Tabii erkenden yatın. onda dinlenin güzelce, sabah saat çünkü yedide çıkıyorsun, altı buçukta çıkıyorsun, gidiyorsun. Bütün gün yarışacaksınız, enerji lazım. Biz öyle demiyoruz. Biz babalar gidiyoruz, yatıyoruz, bunlar kaçıyorlar. <laughs> Otelin altını üstüne getiriyorlar falan filan. Yani keyifli zamanlardı, keyifli. Yani bir de farklı farklı şehirlerde, Çorum'da da yarışımız oldu. İşte İzmir'e gittik, orada yarıştık. Bursa'ya gittik, orada yarıştık. Kocaeli, İstanbul, böyle çeşitli illerde hep seyahat halinde. Burada benim zorlandığım kısım aslında şuydu. Şimdi hafta sonu pazar günü yarışa gidiyoruz. İzmir'e gidiyoruz. Gittik, yarışıyordu, ediyordu. Akşam saat sekiz arabalara biniyorsun. Haldır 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 dönüyorsun İstanbul'a. Herkes evine yerleşiyor. Ertesi sabah benim İzmir'de toplantım var. Kalkıyordum ben sabah tekrar haldır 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 İzmir'e gidiyordum. Ne o? Çocukları eve getireyim.
Yani çoktur bu şekilde benim gecenin on ikisi biri gibi eve varıp sabah altıda çıkıp tekrar İzmir'e geri döndüğüm.
Zor günlermiş.
Takımda yarışmayı ben de çok isterdim. Pilot olarak, kopilot olarak her neyse. Olmadı, olmadı. İşte çocuklarımız oldu. Mutlu bir aile hayatımız hala devam ediyor. Günün birinde çocuklarımızı aldık. Biz burada alışveriş merkezlerinden birinde böyle bir oyun alanı var. Orada da minik elektrikli arabalar var. üç yaşındalar mı? Oturun bakayım, kullanın. Hadi oturdular, kullanıyorlar falan. Hani çocuk oyunu. Aa, benim oğlum araba kullanamıyor. Öbürü de kullanamıyor, bu da kullanamıyor.
<laughs> Eyvah eyvah.
Benim o andaki halimi düşün. Benim gibi bir insanın oğlu araba kullanamıyor. Şimdi çok takdir ettiğim bir yapı kurmuşlar orada. Hemen yanında oyuncakçı var. Çıkışta biz akülü arabayı aldık. <laughs> Bagaja sığmıyor işte, bagaj kapağı açık bilmem ne. Öğreneceksiniz, öğreneceksiniz. <laughs> Yani öyle şey başladık. Aslında üç yaşında başladık diyelim. Ondan sonrasında işte diğer bölümde anlattığım gibi kendimde buldum hatayı. Ben bugüne kadar çocuğumu niye go-kart'a, karting aracına oturtmamışım ki? Ben ticari go-kartlara binerdim çünkü. Kazanamayınca biraz moralsizlik oldu bana. Hemen işte arabalar alınsın, kurslara gidilsin. Öğlen arası o kurstaydı. Öğlen arası ben iş yerimden kaçıyordum. O gazla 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 git. Kapının kenarından bakayım ne yapıyorlar. Oğlum araba kullanıyor mu? Sonra hiç çaktırmadan geri dön falan filan.
Peki baban üniversitedeki gibi go-kart'ı da çevirip başlıyor muydu içini dışını da?
Şöyle, zaten biz Petrobüs yirmi beş Küçük Adam projesi bitti. Babamla iki bin dokuz senesinin sonuna kadar iki bin sekiz ve iki bin dokuz senesinde babam benim mekanikerliğimi yaptı. İşte aracın yol tutuşuyla alakalı bütün detayları, ondan sonra motor içindeki bütün aynen revizyonları hep babam yapıyordu.
Revizyon.
Normalde e, bu sporda pilot olarak bir takıma dahil oluyorsunuz ve o takımdan mekanik destek alıyorsunuz. Gerekirse pist üzerinde de eğitim alıyorsunuz. Benim bütün eğitimlerimi babam veriyordu.
Şöyle dediği doğru. Hani bu işin biraz maliyetini kısalım. Ben seviyorum da mekanik <laughs> sökmeyi, takmayı. Ben yapayım edeyim. İşte mini kategori dediğimiz işte kategori içerisinde mekanikliğini ben yapıyorum. Kitaplar alındı işte ODTÜ'den kendine <laughs> alışkanlıklarımız, araştırmalar yapıldı. Yurt dışından kitaplar getirtildi, okundu, hatmedildi. Orada okuduklarıma göre yapıyorum. Yok, gidemiyor adam. Bir şekilde gidemiyor. Adam mı gidemiyor, ben mi gitti yapamıyorum? <laughs> Şimdi bir soru işareti kafada. İşin aslında hakkını vermek lazım. Şimdi az önce söylediği takımlar, garajlar. Türkiye'de şu anda dört beş tane böyle garajımız var. Yemişler yutmuşlar bu konuyu. Hani benim öyle kitaptan okumamla şunla bununla olabilecek gibi değil ki bir üst kategoriye geçtiğinde junior kategoriye bu garajlardan birisine verdim Efe'yi. Mekaniği sizde.
Eğitimi sizde, yani pist üstünde kullanımı da siz eğitin. Ha ben bu işi seviyorum. Beni de çalıştırın burada. Ben de tulumla gidiyordum. Lastik söküyordum, takıyordum falan filan ama gerçekten onların eline geçtikten sonra Efe'nin başarısı bir anda yükseldi. Garajın ismini de verelim. Biraz reklama <laughs> girer belki ama D R T takımında o dönem yarışıyordu. Hani diğerlerine de haksızlık etmeyelim. Emre Ergör'ün takımı var. Emre Ergökçe'nin takımı var. Gerçekten her biri işinde uzman garaj sahipleri.
Ama sen de bu işin dışında bir adam değilsin ki zaten. Bütün hayatın otomotivle geçti zaten.
İş hayatım da otomotivle geçti. Tüm hobilerim otomotivle geçti. <laughs> Otomobille geçti. Yani işte diyorum ya, çocukluktan gelen bir sevdaydı. İşte çocukken vardı. En azından kendimiz tornet yapardık, hatırlarsın. Kaç tane tornet yaptım hatırlamıyorum yani. <laughs> Su yokuş aşağı sokakta yanlayarak kayalım. E ondan sonrasında benim şöyle bir şansım var. Tasvip ettiğim bir konu olduğu için söylemiyorum ama babam cesur bir insandı. Beni çok küçük yaşta direksiyona oturttu. sekiz yaşında ben araba kullanmaya başladım. Hiçbir zaman öyle ana yolda şurada burada falan değil. O zaman eğitim tarlaları oldu. Herkes girer tek yönde tıldır ıldır ıldır dönerdi. Ben sekiz yaşında babamın yanında tabii ki hıldır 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 arabayla dönüyordum. Doğum günüm geldi. Ertesi günü ehliyet başvurusunda bulundum. O zaman on yedi yaşında alınıyordu ve on yedi yaşında ilk sınavda ehliyetimi de aldım. O basitti. Babamın sınavından geçmek var ya, ömrümü tüketti benim. O arabayı ilk defa tek başıma alıncaya kadar. O sevda öyle araba kullanmaktan keyif alıyordum. İş hayatında da böyle bir iş aradım. Yani makine mühendisliğinin çok geniş bir yelpazesi var. Ancak ben otomotiv sektörüne saplandım resmen. İlk önce satış sonrası departmanlarında görev aldım. Daha sonra satış departmanında görev aldım ve toplamda kabaca söyleyeceğim, şu anda iki milyon kilometrenin üzerinde araba kullandım iş hayatım süresinde. Yani aylık beş ila yedi bin kilometreydi. Hani herkes ya olur mu? Ben ne kadar keyif alıyordum anlatamam size. Ben yeter ki araba kullanayım. Öyle geçti geçti geçti. Bıkamadım, hala bıkamadım ama artık biraz daha heyecanları değiştirdim. Arabayı ikiye böldüm. Artık dört teker değil de iki tekerde geziyorum artık. <laughs> Motosiklete geçtim. <laughs>
O da tehlikeli.
Onu da racing'ini, yani yarış motosikleti aldım. <laughs> Onu da.
Peki, çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bizi konuk ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz sizlere.
Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle, seni yarışta da bir gün seyretmek dileğiyle teşekkür ediyoruz sizlere.
Görüşmek üzere. Tabii buyurun. Buyurun.
Sağ olun.